Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizleri şu mübarek gecelere, mübarek vakitlere eriştiren, ulaştıran, bu şuuru, bu samimiyeti bizlere ihsan eden Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Elhamdülillah, elhamdülillahi ala kulli hal. Ve sevgili Peygamberimiz, bu gecenin mihmandarı olan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da salatu selam olsun. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. <clears throat> Bu geceyi Miraç kandili olarak ne yapıyoruz? İdrak etmeye çalışıyoruz. Miraç ve İsra olayı Kur'an'la sabit olan, İslam'ın kaynakları neydi? Dörttü. Edile-i Şeriye, Kur'an-ı Kerim yani kitap, sünnet, icma ve kıyası fukaha, kesinlik delalet eden kitap ile sabit ve İsra suresinde Rabbimiz birinci ayeti kerimede az evvel de okuduk. Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu, Muhammed kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. O gerçekten işitendir ve görendir. İsra hadisesi ve Miraç hadisesi gerçekleşmeden evvelki durum Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam için gerçekten sıkıntılı bir zaman geçiriyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden de o yıla hüzün yılı dendi. Sebebi himayesinde bulunmuş olduğu müşriklere karşı kol kanat gerdiği amcası Ebu Talib'in vefatıydı. Ebu Talip vefat edince kendisini Ebu Talip gibi güçlü kuvvetli himaye edebilecek yakın akrabası, güçlü kuvvetli toplum içinde sözü geçen biri kalmadığı için ve amcasını da çok seviyordu. Zira amcası da iman edemeden ölmüştü. Son nefesine geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başına, diğer başına Ebu Cehil geldi. Dedi ki amca bana çok emeğin var. Kelime-i şehadeti getir, iman edenlerden ol. Ebu Cehil oradan atladı, dedi ki bu yaşına kadar iman etmedin. Bu yetim Muhammed'in dediğini dinleyecek misin? Ebu Talip de ne demişti? Ya Muhammed, seni çok seviyorum ama şimdi şu anda iman edersem Mekke'nin kadınları diyecek ki Ebu Talip Muhammed'den korktu da iman etti. Yani birileri bir şeyler diyecek diye ne yaptı? İmansız bir şekilde gitti. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok himaye etmişti. Çok koruyup kollamıştı azılı müşriklere karşı, azılı kafirlere karşı. Onun vefatı birinci sebep. İkincisi de malıyla, mülküyle, sevgisiyle, aşkıyla, muhabbetiyle onu koruyan, kollayan, aynı zamanda da nikahı altında bulunan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk abdesti almış, ikinci abdesti alan Hazreti Hatice validemiz. İlk namazı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kılmış, ikinci namazı Hatice validemiz kılmış. Çok kıymetli, çok ehemmiyetli, çok değer verdiği eşini de kaybetmiş. Yani hüzün, keder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üstüne yağmur gibi geliyor. Ve <clears throat> aynı zamanda hüzün yılı diyoruz. Aylarca Mekkeli müşrikler Müslümanları sindirmek için onlara boykot yaptılar, bir mahalleye sıkıştırdılar. Şimdi Gazze'de de bazı savaşlar var değil mi? Biz ne yaptık? Müslümanlar olarak tavır aldık, boykot ettik. Ama bizim boykotumuza benzemiyor onların boykotu. Biz markete gittiğimiz zaman rekabet var. Şu markadan bulamazsak farklı markadan alıyoruz. Evimizde ne oluyor? Tenceremiz kaynıyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan boykot böyle değildi. Onları aç, iki büklüm hale getirecek kadar zayıflatmıştı sahabileri. O Mekkeli azılı müşriklerin Müslümanlara karşı yapmış olduğu boykot. Bu da var, bunun da sıkıntısı var. Bu sıkıntıyla birlikte Hazreti Hatice validemizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uzaktan görüyor. Açlıktan beli bükülmüş. Zaten yaşlı bir kadın. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşındaydı evlendiğinde. Hatice validemiz 40 yaşlarındaydı. Arasında zaten bir yaş farkı var. O hüzün yılında da Hazreti Hatice gerçekten yaşlanmış. Kadın en rahat edecek zamanda, hani bizde bir tane var ya, emekli olunca rahat edeceğiz. En rahat edeceği zamanda sırf Müslümanlara boykot edildiği için malını Allah yoluna feda etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna feda etmiş. Ömrünü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a heba etmiş. Yaşları beli bükük halde dururken Efendimiz de onu uzaktan izliyor ve gözlerinden yaşlar akıyor. O esnada Cebrail Aleyhisselam geliyor, diyor ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın selamı Hazreti Üzerinedir. Allah ona selam gönderiyor. O bu kadar ömrünü, malını Allah yoluna vakfetti. Bunların karşılığında Allah ona cenneti vaat ediyor. Bu hüzün ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe-i Muazzama'nın yanında hatem bölgesi vardır. Gidenler bilir, gitmeyenler de Kabe'nin resminden, Kabe-i Muazzama kare bir yer, küp bir yer, küp olan bir yerin yanında şöyle hilal şeklinde, yarım hilal şeklinde bir yer var. Oraya hatem diyoruz. Kabe'nin duvarı ile o hatemin arasındaki bölüm de aslında Kabe-i Muazzama'nın içerisinde olan bir yer. Ona dahil bir yer. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hüzünlenmiş bir gece vaktinde hatem bölgesine geçmiş. Şöyle yanı üzerine uzanırken bu hüznü, bu amcasının vefatını, eşinin vefatını, bu Müslümanlara yapılan eziyeti, boykotu düşünürken uyuyakalıyor. Uykuyla uyanıklık arasında namus-u ekber Cebrail Aleyhisselam geliyor. Onu Burak'a bindiriyor. İşte Kur'an'ın ifadesiyle onu Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya getiriyor. Sonra kalp yarılması hali var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi, yüreğini ne yapıyor? Zemzem suyu ile yıkıyor, Kevser suyuyla yıkıyor Cebrail Aleyhisselam. Manevi bir ameliyat var çünkü bizim şu sol tarafımızda bulunan et parçası şu anda ne yapıyor? Kan pompalıyor. Ama aynı zamanda bu yüreğin içinde ne var? Sevgi var değil mi? Nefret var, haset var. Aynı zamanda maneviyatın yeri de orası, kalp. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca yükselecek. Yedi kat semayı temaşa edecek. Cenneti ve cehennem ona gösterilecek. Bu dünyalık kalp oraları görmeye, oraları sindirmeye gücü takatı yetmez. O yüzden manevi bir ameliyat yapılıyor. Ondan sonra da Mescid-i Haram'dan, yani Kabe-i Muazzama'dan Mescid-i Aksa'ya gidilmesine biz ne diyoruz? İsra diyoruz. Gece yolculuğu, gece yürüyüşü. Miraca ise yedi kat semayı dolaşması, Sidretül Münteha'ya gitmesi. Sidretül Münteha'ya kadar öyle bir yer var. Belli bir mevki, bir sınır diyelim. Oraya kadar geliyor. Bakıyor ki Cebrail Aleyhisselam gelmiyor. Her yere peygamberle gelen Cebrail oradan sonraya gelmiyor. Diyor ki niye gelmiyorsun kardeşim Cebrail? Ya Resulallah, eğer bir adım daha atarsam buranın nurundan ya da enerji diyelim, buranın enerjisinden ben helak olurum. Buraya ancak sen gelebilirsin. Bundan sonra ancak sen gidebilirsin. Cebrail Aleyhisselam orada Sidretül Münteha'ya kadar onu ne yapıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı <clears throat> Ona yoldaşlık yapıyor. Ondan sonra ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada kendisinden önce gelen Peygamberizanla görüşüyor. Cenneti ve cehennem kendisine gösteriliyor. Ve en harikulade olan olay, hiçbir arada perde olmaksızın, arada hiçbir şey olmaksızın bizim bilemediğimiz, dilimizle bunu size anlatamayacağımız ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da bunu ifade ederken zorlandığı hadislerinden belli, zamandan, mekandan, şekilden, suretten münezzeh bir şekilde, perdesiz bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Allah'ın buluşması, görüşmesi, konuşması. Ama bu konuşulan kelimeler bizim ağzımızdan çıkan kelimelerle kıyas edilebilecek kelimeler değil. Ve biliyorsunuz hepimizin malumu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Ya Rabbi, her sevilen kimse sevildiği yerden bir yere gittiği zaman, bir seyahate çıktığı zaman gerisinde kalan kimseler onlardan hediyeler bekler. Bir şey bekler yani, incik buncuk bir şey alırız sevenlerimize, sevdiklerimize. Şam sakızı, çoban armağanı deriz. Diyor ki ümmetim de benden hediye bekleyecek. Allah Teala ne diyor? Ümmetine, kullarıma 5 vakit namazı hediye olarak Bakara suresinin son iki ayeti kerimesi Amener Resulü diye başlayan iki ayeti kerimesi normalde Kur'an'ın 6236 ayeti vardır. 6234 ayeti Cebrail aleyhisselam'la gelmiş. O iki ayet bizatihi Allah tarafından aracısız, aradaki Cebrail olmaksızın Peygamber aleyhisselama ne yapılmış? Vahyedilmiş. Bu da ikinci hediye. Diğer hediye, ümmetimden olup müşrikliğe, yani Allah'a ortak koşacak kalbinde bir şey taşımadan benim huzuruma gelen, benim divanımda duran, kendisinin küçük Rabbinin büyük olduğunu bilen kullarımın affedileceği müjdesi de yine nedir? Rabbimizin kullarına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile neyidir? Hediyesidir. Bazen böyle düşünüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu olaylarını düşünüyoruz. Akıl almıyor gibi geliyor bize. Ama bu aklın alabileceği bir şey değil. Bu akıl üstü bir şey.
Miraç hadisesi bir fikir, bir düşünce değil. Bir fikir ve düşünce olsa fikirler ve düşünceler tartışılabilir. Ama bu tartışılmaya açık bir konu değil. Öyle ya, etrafımızda bir sürü ateist deist var. Bizim bildiğimiz, bizim yanımızda Müslüman gibi davranan münafıklar var. Ama içten içe dalga geçen kimseler de var. Hatta müşrikler sevinmişlerdi. Dediler ki Allah Resulü dün gece buradan Mescid-i Kabe-i Muazzama'dan Kudüs'e gitti, Filistin'e gitti. <clears throat> Oradan da miraca yükseldi. Mekkeliler el çırpmaya başladılar. Dalga geçecekler. İşte Muhammed'in ilk defa bir hatasını, bir açığını bulduk dediler. Sevindiler. Çünkü akılları almıyordu. Akıl tahayyül etmiyordu. Ama sen şimdi 100 sene önce, 200 sene önceki adama da öyle hızlı trenler, arabalar ver desen o adam da sana der ki sen deli misin, aklını mı kaçırdın derdi. Oradaki kimseler de bunu akıl tahayyül edemiyor. Bir anda bir yerden bir yere gideceksin. Hadi dünyada bir yerden bir yere gittin. Bir de cenneti gördüğünü söylüyor. Cehennemi gördüğünü, yedi kat semayı, arşı, kürsüyü, sidretil müntehayı gördüğünü anlatan. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayetler gelince ve bu ayetleri inanmaları için insanlara anlattıkları zaman ne diyorlardı? Muhakkak ki Muhammed sen mecnunsun, sen delisin, sen sihirbazsın, aklını kaçırdın diyorlardı. Akıllarıyla iman aynı kefeye tutuyorlardı. O yüzden biz, evet, Allah akla muhatap. Hiç düşünmez misiniz? Hiç akletmez misiniz diyor Kur'an bizlere. Ama bizim imanımız kalpte, akılda değil. Akılla neyi düşüneceğiz? Allah'ın yeryüzünü, semavatı, bizim bildiğimiz, bilemeyeceğimiz alemleri nizam ile, kün emriyle, ol emriyle yönettiğini aklımızla düşüneceğiz. Aklımızın yettiği sınıra kadar düşüneceğiz. Ondan sonrasına kalbimizle iman edeceğiz. O yüzden ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ne diyoruz? Dil ile ikrar ediyoruz. Bu dilin ikrar etmesi için beynin ona emir vermesi lazım. Ama aynı zamanda da kalbimizle bunu tasdik ediyoruz. Mekkeli müşrikler sevinmişlerdi, el çırpıyorlardı değil mi? Peygamberle dalga geçecekler. Hazreti Ebubekir'e dediler ki, en yakın arkadaşı ya, Sıddık, Sıddıklık makamının en zirvesi Ebu Bekir Sıddık'a geldiler, dediler ki arkadaşım Muhammed bu gece falanca yerden falanca yerlere gitti, falanca yerleri dolaşıp aynı gece geri geldi.
Ne dedi? Eğer Muhammed öyle demişse, eğer Muhammed Aleyhisselam gitmişse vallahi doğrudur dedi. Tasdik etti. İşte iman, Hazreti Ebubekir'deki iman da nasıl iman edilmesi gerekiyorsa öyle iman ediyor. Bizlerdeki iman da aynı iman, aynı İslam'a mensubuz. Aynı dinin üyeleriyiz, bireyleriyiz. Farklı bir gruptan değiliz ki. Onların şansı neydi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a direkt muhatap olmalarıydı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bulunmalarıydı. Ama hatırlayın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ey ashabım, beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi ne çok isterdim diyor. Diyorlar ki ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Sizler benim ashabımsınız. Sizler benim yoldaşlarımsınız. Benim kardeşlerim beni görmedikleri halde bana iman edenler. Bizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmedik. Sohbetinde bulunmadık. Ama biz peygamberin anlatımıyla peygamberin dinde kardeşiyiz elhamdülillah. Allah bizlere bu imanı, bu güzelliği nasip eyledi. Ne yapıyoruz işte? Namazdayken tahiyyatı okuyoruz değil mi? Orada Allah Teala ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü ve't-tayyibat diye anlatıyor. Allah Teala, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumu ne diyor? Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü ve't-tayyibat, her türlü hürmet, salavat, dua ve bütün iyilikler Allah Teala'ya mahsustur. Sonrasında ey Nebi, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Allah Teala Zülcelal diyor. Sonrasında Allah Resulü burada bile bizi unutmamış. Miraç'ta gerçekleşen diyalog bu. Tahiyyat duasının sure değil o. Bir duadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da tavsiye ettiği bir duadır. Biz de buna namazda yer veriyoruz. Peygamberimiz de bizi unutmuyor, diyor ki selam bizim ve Allah'ın salih, doğru kullarının üzerine de olsun. Buna şahit olan Cebrail Aleyhisselam da ne diyor? Eşhedü, birlikte kuvvetli. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben de diyor şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Eksik mi oldu hocam? Eksik oldu mu manada? Bizler de iman ediyoruz, şahitlik ediyoruz. Muhammed hem Allah'ın kulu hem de Resulü. Rabbimiz bizlere miracı anlamayı, bizlerden sonra gelecek nesil aktarımına da en güzel şekilde aktarım yapabilmeyi nasip eylesin. Bize imanın şuurunu nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya özgürlük ihsan eylesin.
Kur'an'ın ifadesiyle etrafı mübarek kılınmış, miracın ev sahipliği yapılan bir yer. Rabbimiz bizleri iki cihanda aziz eylesin. Evlatlarımızı doğru yoldan, hak yoldan, sırat-ı müstakimden ayırmasın. İşlerimize bereket ihsan eylesin. Helalinden kazanmayı, helalinden kazandıklarımızı helal yollarda tüketebilmeyi nasip eylesin. Gecemiz